Arkadaşlar günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Kanal açılışı böyle mi yapayım ya? Aslında şurada koysam, açsam. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Şak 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 şak. Öncelikle kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Sizi şimdi bir yukarıya alacağım bir dakika. Hemen kafamı çalıştırdım. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Bugün pazartesi. Ağzımda da karanfil olduğu için birazcık şey yapıyor. Neyse bugün geldik. Bugün pazartesi kliniğimize geldik. Hava yağmurlu. Size havayı da birazdan gösteririm. Sabah danışanım vardı. Danışanımı ağırladım. Dün akşam birazcık duygusal vakitler geçirdim kendimle. Bunu da aslında konuşuruz sizinle. Konuşuruz. Konuşuruz yani. Hatta şey yaparız. Konuşma time yaparız. Kamerayı koyup birazcık dertleşiriz. Sohbet, hasbihal yaparız. Çok güzel olur. Kahvemi falan yaparım. Ne diyeceğim? Bugün klinikteyiz. Bugün size klinikte bir günümü çekeceğim. Sabah yoğurtlu, yulaflı, işte yaban mersini, muzlu ve fıstık ezmeli olan kahvaltımı yaptım. Aslında akşam bir şeyler yemiştim. Yani akşam böyle hani midem, karnım çok aç yatmadım. Sabah da aslında çok aç uyanmadım. Ama yine de dedim ki yiyeyim. Çünkü hani klinikte hani yiyemem falan. Çok yanıma da bir şey getiresim gelmedi. Çünkü elimde bugün bilgisayar falan işte poşet moşet falan vardı. Çantam da ağırdı. O yüzden taşıyacak şeyim yoktu yani. O yüzden dedim kahvaltıyı burada halledeyim, yapayım falan. Sonra şey yaparım zaten hani sonrasında Sonrasında ne yaparım? Duramıyorum, farkında mısınız? Bir duramıyorum ya. <laughs> Bir dur ya. Bir dur Öznur. Ya size anlatmak istediğim çok fazla şey var. Çok çok bilmiyorum. Dün akşam anlatırsam bu sefer dertleşmiş olacağım. Yani o zaman da videoya konu kalmıyor. Olmaz ki. Onu o videoda anlatırım. Tamam mı? Görüşürüz. Yani şu an burada hani sahne değiştireceğiz büyük ihtimalle. Ben ne yapacağım ben? Ben ne yapacağım? Düşünüyorum. Video editlerim büyük ihtimalle. <clears throat> İrem'le çektiğimiz bir video vardı. Onu editlemeyi düşünüyorum. Editlemeye başlamam gerekiyor onu. Dün de zaten video paylaştım. Onu attım. Editleyip hemen attım onu. Kaç haftadır o video bekliyordu aslında. O videoyu daha doğrusu yapmayı bekliyordu beni kaç haftadır. Sonunda yaptım, editledim ve saldım. Bu video böyle günlük rutin, vlog tarzı. Klinikteyim. İşte yediklerimi falan paylaşırım sizinle. O şekilde bir gün. O zaman kocaman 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 günaydınlar. Bakın şimdi nasıl yağıyor, nasıl. Bir de diyorum ki sabah belki şemsiye almam. Nah şemsiye <laughs> almazsın yani. Bir de esintili yağıyor. Oo. Şimdi öncelikli olarak ne yapıyoruz şu an? Yapacağım şeyi söylüyorum. Şükür defterimizi yazmak. Kaç şeydir böyle düzgün yazmıyordum. Onu bir yazayım. Onaylanma arzusu kişinin kendinde yabancılaşması, kendinde tamamen kopması, kendilik bilincini yitirmesi, dışarının onayına, beğenisine, ilgisine, dikkatine bağımlı hale gelmesiyle ilgili bir sonuç. Aşırı tüketim toplumlarında başkalarının beğenisi, görünürlük ve onaylanma ihtiyacı giderek artar. Çünkü kişi artık kendisi için yaşamıyordur. Başkaları tarafından fark edilmek, onaylanmak için sınırsızca tüketiyordur. İçtiği suyun markasından oturduğu semte kadar, kullandığı parfümden telefonuna kadar, giydiği ayakkabıdan saç stiline kadar, yemek yediği restorandan tatil yaptığı otele kadar her şeyi ama her şeyi karşı taraf için yapıyordur. Bakın şimdi ses duyuyor musunuz bilmiyorum. Güneş sesi ne ya? Yağmur sesi, böyle damlalar çat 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 yapıyor. Yani şu an o kadar keyifli ki size anlatamam. Çok güzel. Karnım biraz dolu olduğu için şu an kahve içerdim, keyif yapardım. Ama eğer zaten gün boyu böyle yağmur yağarsa kahve içeriz, kahve keyfi yaparız yani. Çok keyifli ya. Bayılıyorum. <laughs> Arkadaşlar çok güzel yani dertleşme konuları buldum. Tam terapilik, tam dertleşmelik konular. Böyle bir sürü bir sürü aklıma şeyler geliyor. Hepsini konuşacağız kanalda inşallah. Siz de yorumlarınızda belirtirsiniz. Birlikte konuşuruz. Ben geldim. Açıkçası şu an yani bugün için video çekme hayalim, öyle planım yoktu. Biraz süreç içerisinde gerçekleşen bir şey oldu. Kahvemi de yaptım. Böyle hüptürüp içeceğim bir dakika. Battaniyemi falan aldım. Ben battaniye, şu an yağmur falan da yağıyor ya. Tam şey yani battaniye işte falan filan yani hani güzel. Bir şey bana böyle kamerayı aç dedi yani içimden böyle hani açıp konuşmalısın gibi hissettim. Ya da kendim konuşma ihtiyacım olduğu için de öyle hissediyor olabilirim. Bilmiyorum. Emin değilim hangisi olduğunu tam. Bazen şöyle hayatı bir sorgularsınız ya. Bilmiyorum yani ben sık sorgularım. <laughs> Sık seçimlerimle ilgili seçimlerim hakkında bir check yaparım. Mesela şuradan başlayabilirim. Kahve bardağım da gözükmüyor ya. Neyse çok güzel bakın. Şöyle arılı. Burada harfim yoktu diye D harfi aldım. O da dream diye hani dream hayal falan diye almıştım da şey diyetisyenin D'si de olur herhalde diye düşünüyorum. Böyle geçmişe dönüp baktığınızda az yaptığınız seçimler vardır ve hani bu seçimler acaba hani başka türlü yapsaydım nasıl olur diye hiç merak ettiniz mi mesela? Hani ben ederim ara ara. Keşke gibi diyelim, pişmanlık demeyelim de hani şöyle keşke yapsaydım, keşke şunu şöyle yapmasaydım falan gibi gibi. Hani o paralel evrenin o diğerini merak ederim hep. Hani şöyle olmasaydı, böyle yapsaydım nasıl olurdu falan. Tabii ki öyle bir şey olmuyor yani. Hani şu an bu hayatta olduğum için olamıyor. Ya ama mesela diğer seçenek dediğim seçeneği de aslında çok istemiyorum zaten. Yani istemiyordum. Zamanla da istemiyordum. Ama şu an hani atıyorum baktığımda hani böyle ileriye dönük. Ya mesela iş hayatı olarak bakabiliriz yani. Atıyorum başka tür başka bir şey okusaydım iş imkanım daha farklı ve daha olanaklı olabilirdi gibi. Kahvemi içeyim.
Few moments later.
Gibi. Ama mesela diğer o seçeneği de ben hiç içimden gelerek yapmazdım yani. Hani içimden <laughs> gelerek onu seçmezdim. Çünkü öyle olsa zaten seçmiş olurdum diye düşünüyorum. Şu anda atıyorum ben hani bulunduğum konum, hani gitmek istediğim konum var. Bulunduğum konum beni çok da aşırı tatmin etmiyorsa da bu sefer ne oluyorum? Keşke acaba öyle mi yapsaydıma gidiyorum. Doğal olarak gitmiş oluyorum. Sonra böyle bir hüzün kaplıyor içimi, bir mutsuzluk silsilesi, keşke işte şöyle böyle falan filan. Böyle bir çukur gibi, bir döngü gibi düşünün, tamam mı? Sonra bunun etrafında ben dolanıyorum, dolanıyorum, dolanıyorum falan, bitmiyor bir türlü. Böyle saçma bir şey oluyor yani, anlamadım. Şu anda da bu videoyu çekmeli miyim bilmiyorum. Çünkü çok hazırlanmadım. Çok hazırlanmadığım için böyle hani şey konuşmak istemiyorum yani. Normalde bir şey oluyor, bir konuşacağım konuyu falan düşünürüm, yazarım, çizerim, ederim falan. Şu an çok pataküt oldu biraz. Kahve yaptım, kahve yaparken çektim falan. Çünkü 2027 mektup yazacaktım. Bunu geçen Instagram'da kimde gördüm? Zeynep Hantik'ti galiba. Onu takip ediyorum. Onda gördüm. Ben de dedim ki işte birkaç sene sonrasında mektup yazarım. Yazarım yani, mektup yazarım. Onun için işte Reels çekecektim. O yüzden hani kahve yaptım falan, böyle masayı falan çekecektim. Onu çekeyim o zaman. Çünkü konu şu anda hani çok böyle şey oldu. Bir hazırlık yapmadığım için ne konuşacağımı da çok bilmiyorum. Sadece duygularım ve bir duygu şeyi geldi bana. O duygularımı anlatmak istedim, söylemek istedim yani. Öyle. Arkadaşlar selam. Biliyorsunuz ki diyetteyiz tabii ki. Tabii ki diyetteyiz. <laughs> Benim kanalımın en vazgeçilmez noktalarından biri her zaman diyette olmamız. Ve ben böyle hani her şeyi çekmek istiyorum. Tamam mı? Bütün o hani duygu durumumu, işte beslenmedeki zorlandığım yerleri falan çekmek istiyorum. O yüzden de şu an çekiyorum. Mesela şu an acıktım bir tık ve canım, arkadaşlar canım çekiyor bir şeyler. Yani çekiyor yani. Çekiyor. İşte kuru yemiş yemiştim. Kahve içmiştim. İşte kuru yemiş kahve falan içtim. Ay kuru yemiş yedim, <laughs> kahve içtim. İçmiştim. Başka bir şey yemedim. Başka bir şey yemedim değil mi? Yok hayır yemedim. Sanırım yemedim evet. Benim hurmam var mı bilmiyorum. Belki hurma falan ağzıma atar mıyım onu da bilmiyorum. Arkadaşlar ya of. Acıktım. Ama eve gitmemize falan daha var yani. Daha olduğu için o yüzden yemeyeceğim. Eve gidince akşam yemeği yeriz. Ve belki spor yaparım. İsterim yani yapmak. Çok hevesim yok açıkçası yani. Spor yapayım falan filan öyle bir hevesim yok ama hani yapayım yani hani sonuçta diye. YouTube izliyorum. Biraz kendime şey verdim. Ödül verdim. Edit falan yaptım çünkü. İngilizce çalışmayı düşünüyorum.
İngilizce çalışırsam zaten size atarım. İngilizce çalışırsam çekerim yani. İngilizce çalışmayı düşünüyorum. Bir de şu notlarım var, beslenme notlarım ya. Onları bir temize geçemedim bir türlü. Onları belki geçerim. Yani günümüz uzun ya. Yapacak bir sürü şey var. Yemeği aklımdan atayım. Yapacak bir sürü şey var yani. Arkadaşlar dayanamadım ve gittim bir adet kahve daha yaptım. Çünkü bir şey içmem lazımdı. <laughs> Tekrar kahve içmekte hakkımı kullandım.
Kendi gidiyor. Müthiş bir şey.
Pelerini vardı bilir misiniz? Size o görünmezlik pelerinini giydiriyor. İnsan kendini yok sayınca gerçekten de dünyanın onu yok saydığını.
Tam üzerime çıkartacaktım ki aklıma geldiniz. Dedim ki söyleyeyim, ondan sonra kapatırım. Gerekiyor, ışık vurmuyor. Şunu prize bir takayım. Bir dakika. Böyle olsa. Şimdi şöyle hemen anlatıyorum. Bizim kuzenimizin düğünü var. Bir hafta sonra. O yüzden benim şeyim de bitmişti. Kapatıcım falan bitmişti. Kapatıcı alacaktım. Girdim işte Watsons'a girdim. Ondan sonracığıma. İşte kapatıcı bakıyordum falan. Şimdi glosslar falan çok güzel. Dedim ki bir de gloss mu alsam? Ama sonra dedim ki ben şöyle bir söz vermiştim kendime. Elimdekiler bitmeden bir şey almayacağım diye. Çünkü bende şöyle bir şey var. Yani böyle bir ürünü tamamen bitirdiğim, işte BB kremleri bitiriyorum tamamen. Ama böyle ruj falan şey yani hani ruj falan bitirmedim hiç. Gloss falan da gloss bitirdim ya gerçi. Bitirmiştim. Ya şunu demek istedim. Mesela canım sıkılıyor ya. Atıyorum şu ankinden sıkılmış canım. Atasım var onu. Hani atıp atayım kurtulayım işte yeni bir tane alırım falan diye. Ama onu bitir ondan sonra alırsın diye. Çünkü oraya gittiğim zaman falan işte Watsons'ta falan böyle insanın zaten hoşuna gidiyor yani görseller falan da çok güzel olduğu için insanın canı çekiyor ve alası geliyor. Ama sonuçta var yani niye alıyorsun ki? Bir sürü ya bana göre bir sürü rujum falan filan gloss'um var. Çok gloss'um yok gerçi. Bir tane Kiko ile bir tane Revolution'ın bir gloss'u var. Hani ya niye alayım ki? Elimde zaten hani ruj böyle çok biten bir şey değil ya. Ben de öyle yani. Bir de şeye bakıyorum ben. Arkasında hani kullanım tarihleri, ayları oluyor ya. Mesela 6 ay diyor. 6 ay sonra ben atıyorum onu yani. Onu çok farda yapmıyorum. Çünkü farı atamıyorum yani ne bileyim. Öncekileri atmıştım da bu bayağıdır var. Bir seneye geçti bence ama atmadım. Çünkü başka farım yok. <laughs> Bu bilgiyi de verdikten sonra <clears throat> o yüzden böyle ben gereksiz şeyleri almayacağım diye kendime böyle bir şey koymuştum. Bu bende kitapta da oluyor bu arada. Mesela kitap böyle geliyor aklıma, kitap falan işte ya da görüyorum. Ya da hani öneriliyor falan. Hemen onu gidip alasım geliyor. Ama elimde bir sürü kitap var. Kitapları bitir, ondan sonra git al. Üf, öyle şeyler işte. Benim böyle dertlerim var. Bakın size yeni aldığım aynayı göstereyim. Çok güzel. Bakın aynam ama kırılmıştı yani. Hani o yüzden almak durumundaydım. Bakın böyle bir ayna. Çok güzel değil mi? Burada. Yemedim arkadaşlar. Bir şey yemedim ekstra olarak. İşte klinikte gösterdim zaten size. Kahve içtim tekrardan. Yanında da badem yedim. 3-4 tane. 4 tane olması gerekiyor. 4 tane falan badem yedim. Şimdi eve geldim zaten. Akşam yemeğidir. Su içmektir. Falan filan. Böyle güne kapatırız diye düşünüyorum. Size de çekerim. Şimdi düğünde elbisenin üzerine giymek için bir tane siyah şal aldım. Bir tane de böyle bir şal aldım. Rengi çok hoşuma gitti. Bana da yakıştı açıkçası. <laughs> Dedim ki takarım diye aldım.
Şey provası deniyordum da.
Ne provası? Musluğu açsam, musluğu aç musluğu.
Şey pardon tuvalet.
Neyse tamam, ben açıyorum.
Onu giysin. Neyse hatırlatmayayım da.
Hoşuna <laughs> geliyor herhalde, bir şeyler diyor. Güneş kremi sürdüm ben.
Bu rimelde bir sıkıntı var. Arkadaşlar ben bir hamburger yiyip geleceğim. Hamburger teklifi aldım ve buna hayır diyemem. Buna hayır diyemem.